Giresun'da bir dört ayda iki bin iki yüz on sekiz gencimiz Meksika üzerinden Amerika'ya iltica etmiş. Günahtır, günahtır. Bunlar da yerli milli ya. Onlar yerli milli, biz gayrimilli ama iki bin iki yüz on sekiz genç Amerika'ya hem de Meksika üzerinden iltica. Dün,
Atakum'da şu anda Irak ve Suriye'den gelmiş olan en az elli bin tane kayıt dışı e, vatandaş demeyelim.
evet şimdi bir de ayrı, doğru, onu unuttuk. Şimdi bütün şehirlerimizde Sayın Erdoğan'ın Eyüp ne Eyyubi Camisi'nde, doğru dedim değil mi? Emevi Camisi'nde namaz kılmak üzere öyle bir iddia ortaya koydu. E, dama, namazı kılamadı, Esad kıldı, Esad kıldı ama kimine göre altı milyon, kimine göre beş buçuk milyon aynı şehirde, aynı ülkede, aynı devlette, aynı topraklarda doğmuş insanlar Türkiye'ye geldiler. Şimdi Rumeli'nden mübadeleyle gelenlerle onları mukayese ediyorlar. Balkanlar bin dört yüzlü yıllarda Türkler tarafından fethedildi cahiller. Hepimiz Anadolu'dan gittik. İstanbul fethedilmeden Anadolu'dan bizi, bizi Osmanlı evladı Fatihan diye gönderdi. Ondan sonra Osmanlı yıkıldı, kayboldu o topraklar, mübadeleyle Türkler geri döndü. Saygısızlığa bakın, tarih bilmezliğe bakın, cahilliğe bakın. Rumeli göçmenleriyle, yani Balkanlardan ana vatanlarına geri dönenlerle Suriyelileri aynı tutan bir tarih anlayışı. Sadece bu bile bu arkadaşların bu sandıkta gitmesi için pek önemli sebeptir. Şimdi çok net bir şey söyleyeyim. Bakın çok net bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin demografisi değişir. Onun için sağlıkla, sıhhatle bu arkadaşların Tayyip Erdoğan tarafından, Sayın Tayyip Erdoğan tarafından bizzat getirilmiş bu göçmenlerin memleketlerine, ülkelerine, devletlerine, topraklarına geri dönmesi gerekir. Biz de bunu başaracağız, yapacağız inşallah. Bu sözü de buradan söylemiş olalım.